Hanshin, Chengchou,
Ha, konnichiwa.
Çinzi.
Dattebayo, Ramen.
Aa, continue. Oh, PC, Pishu.
Ee, Tokyo, Nagawa.
<laughs> Kawasaki, Beijing.
Ya ya. Hay hay.
Tamam. Nereye?
Amcam Rey.
<laughs> Asuka Langley.
<laughs> Ee,
Nereye?
sadece Japoncasını biliyorum, söyleyemem.
<laughs> Tamam. Hadi nereye gidiyoruz?
Dranleiku Castle'ı.
Tamam işte ama neresi?
Ha. E, Ni.
Niye?
Ay Çincemiz de iyidir ha.
Abi Çince iki şey demekmiş. Çampunçi. Tapo.
Abi burada niye hiç şey, her şeyi niye şey kanjiyle yazmışlar? İki değilmiş bu arada.
Lan
İki değilmiş, üçmüş.
of Tukan ya. Of ya. Of ya.
Ya da dört ya da bir, bilmiyorum hepsinden. Bir sanırım ya. Bir bir.
Ya of. Üçe gittikten sonra biri diyor ya. Of ya.
İki mi diyeyim kardeşim? İki desem yine üç anlayacağım.
Bura mı?
Bir, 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 bir.
Bura mı? Ne bileyim güven olmuyor abi sana. İki demiştim başta da.
Kayıp. Utan. O dediğinden utan.
Ben burnumu siliyorum ya.
Ya ben sana peki abi Drangleic Castle Kingsgate Bonfire desem bulabilecek miydin ha? Benim burada guide'ımın dediği gibi.
Tamam şimdi nereden?
Solun Japoncasına.
<laughs> Neydi? Hidari?
Aynen Hikari. Hikari'ye doğru git.
Aha.
Aynen. Oradan Kokoro'yu aç abi.
Açılmıyor.
Dediğini yap.
<laughs> Bilmiyorum.
Dediğini yap. <laughs> Dediğini yap abi. Bak diyor sana ne yapman gerektiğini açık net yazıyor. Şimdi ne yapman gerektiğini anlayamayıp anlayamazsan abi social credit skorun düşecek.
Anladım ya. Az siktir hangisiydi? <laughs>
<laughs>
Bu ya.
Değil mi abi? O Osama rengini taktın.
Oo!
Vay be.
Çince oynayabiliyorum, oyunu çok iyi.
Abi işte orijinal dilinde oynamak da ayrı bir keyifli şimdi.
Hançing Zinchu. Şapo. Ah,
Konuşuyor orospu.
My journey, my name, the dragon,
Nece konuşuyor lan bu? Kafir oğlum bu.
contrived by men. By one, but they failed. I did not.
anlamıyorum.
If you pursue, knowing that she
Çok konuşma. Tamam. Harbiden de çok konuşmalı deyince. Tamam. Hinchu.
Vay be. Ni hao. Şişe'ye geldik abi.
Aa, Nashandra'ya gidiyoruz. Değil mi bura? Nashandra'ya değil mi?
Yok abi, burası School of the First in TMN.
Oğlum Nashandra değil mi bu?
Hayır.
Çing Cheng Han Ji Cheng Chi Shu. Arkadan da açayım mı repeat'te?
Aç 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 aç. Japanese National Anthem aç ama.
Ha?
Japanese aç ama. Dur dur. Ne açacağını biliyorum. Ne açacağını biliyorum. Bir dakika bekle.
Ne? Hayır, Çing Cheng Hanji açacağım.
Bir Hayır, bir dakika bekle.
Çabuk.
Dur. Doğru mu diye
Bu yolun mesela yarısı uzunluğunda yapsalar ne kaybederlerdi?
<laughs> Sen bir şey kazanırdın abi. Bunu aç.
İki tane summon var. Bunları summonlayalım. Camarilla Girls. Caramella. Ha. Tam repeat'e de çakıyorum.
Hı?
<laughs>
Oha! Oğlum baksana. Ni Hao, Franjoa ve Jaja Shiji gelmiş abi. Vay be. Hiç beklemezdim bu ikisini beraber.
Vaa!
Hı?
Neden boss savaşın şeyinde böyle bir boşluğa giden bir yer var? Sebep ne?
Aha. Komik.
Şimdi adamlar iki kişi ise bizim de iki kişi olmamız kaçınılmazdır.
Hayır. Hayır.
Niye kapı açılmıyor?
Her seferinde yüzüğü geri takacağım. Şaka değil cidden.
Biz ne takıyorduk?
Bunlar hex'e kesilir ya.
Bu arada o şarkıyla alakalı komik bilgi ne biliyor musun abi? Normalde İsveççe abi o şarkı. Ama Japonlar abi kendi dillerinde ne bok anlıyorlarsa ona göre altyazı yapmışlar zamanında meme olsun diye, tamam mı abi? Aşağıda işte balsamic vinegar yazıyor, tamam mı abi?
Ne yazıyor?
Balsamic vinegar yazıyor, tamam mı? Orada adam şey diyor, tamam mı?
<laughs>
Tanz mit mir diyor, tamam mı? Hani ben de dans et diyor. Aşağıda Japon anladığı balsamic vinegar amına koyayım, tamam mı? Sonra Official Japanese Translation çıkıyor abi o şarkının.
Kimse kabul etmiyor değil mi?
Ama abi yok. Official Japanese Translation bu abi. O kısmı cidden balsamic vinegar falan diyorlar abi. Translation değil.
Based.
Hani ya tırnak içinde official, tırnak içinde translation yani.
Aa, ne yazıktır ki bunların Dark Resistance'ı yok.
<laughs> DRC'de değil lan bunlar. Abi şey de çok güzel deriz yani. 4-3-6 vuruyorsa tam olarak Dark Resistance'ı 0 ya oynatın.
Aa,
Ne yaptı lan? Kalkanını götüne soktu adam amına koyayım.
dans edelim ya.
Ya bu arada bunlarda şey mekaniği de var. Bak mesela şu an bekle bir, bekle.
Hop, dans ya.
Sabit dur.
Aa, dur lan, şey yapıyor.
Sabit dur.
Diriltiyor.
Aha. Öbürünü revive'liyor. Ya full canlı.
O zaman dans etmeyelim.
<laughs> O zaman Balsamic Vinegar zamanı mı abi?
Maalesef. E nasıl keseceğim oğlum ben bunları? Tukan,
Fair and Balance amına koyayım.
kesebiliyor muyum yani? Mümkün mü?
Evet.
Tukan, yani adam diğerini respawnlıyorsa ben nasıl keseceğim ki?
Yani öldürerek.
Hayır abi, çok hızlı şey yapıyor ki. Hani nearly perfect oynadım çünkü.
Abi tamam. Birinin canını full götürmek yerine ikisinin canını eşleş götürmeye ne dersin mesela?
Abi bu kadar basit bir şey nasıl kaçırabildim? Zekam yok. Burayı kayıttan atıyorum falan böyle.
<laughs> Hani çok zor değil yani cidden.
Çok zor değil vallahi da değil ya. Gerçekten.
Ama en güzel detay bu bence. O kapı açık kalmıyor. Fuck you.
E işte Çin devleti böyle mi? Çin devletinde kapılar sana her zaman açık. Bedava eğitime kapı her zaman açık mesela.
<laughs>
Hani.
Aa, Increase Dark Damage ringi hangisiydi? Hang Ching Cho, Chimen Chu, Ji.
Evet. Red abi. O.
Tamam bu.
Aynen. İyi okudun ha.
Diyor ki orada Dark Clutch Ring increases Dark Damage yazıyor.
Evet. Mesela bak şu 63'ün yanında yazan abi Dark Orb. Dark Orbu diye okunuyor Çincesinde.
Dark Orbu olduğu emin değilim ya.
Öyle öyle. Mesela aşağıda şey var abi. Esusu Flasku.
<laughs> Esusu Furasuku.
Evet evet.
Bu arada Japoncası büyük ihtimalle şeydir. Furasuku.
Evet. Japoncası şimdi şey çıkıyor değil mi abi hani böyle. Mandarin Juice değil mi amına koyayım şimdi?
<laughs>
Bunun Japoncası.
Tamam bu kadar yeter ya.
Bu arada bunların lore'unu vereyim mi? Bunların bayağı iyi bir lore'u var çünkü. Bunların abi beyaz olanı aşağıdan da okuyabildiğin üzere Throne Watcher. Kahverengi olanı da aşağıdan da okuyabildiğin üzere Throne Defender abi. Biri Throne'u Watch diyor, öbürü de Throne Defend diyor. Lore'ları da bu.
Hayır.
Geri zekalı.
Abi iki boss ya.
Ben sadece bunu diyorum.
İki boss ya. Normal.
Sadece ben sadece bunu diyorum.
Normal ya normal normal.
Ne?
Lütfen.
İki boss saldırıya bile gelmedin ki. Ölmedin ki. Bir boss önüne geldi. Kılıcını vurdu. Ve durdun abi.
Hayır ya dodge atılmadı orada. Sen sallıyorsun. Kötü niyetli bir insansın Tukan.
Ya kardeşim birincisi CCP tüm bu belgeleri tutuyor. Dodge tuşuna basmadın abi.
Sen bir kere sen Amerikan ajanısın ya. Bu çok net bir bilgi yani. Bana geldi.
Evet doğru.
Bana Winnie the Pooh'dan gelen bir bilgi bu.
Oğlum kardeşim sen bilmiyor musun abi? CIA dünyadaki en iyi intelligence ajansı. Onlardan daha iyi bir ajan yok.
<laughs>
O yüzden abi Çin ajanları CIA'ye giriyor. Oradan direkt çalıyor bilgiyi. Ya bırak Amerikanlar çalışsın amına koyayım.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bu Scholar of the First'ün de değil, Nashandra da değil. Ya, İkimiz de bilemedik yani. Ben Nashandra diye hatırlıyordum bu yolu.
Bu oda Scholar of the First'ın Scholar of the First'ın bu odada savaşacaksın abi.
Bir tane bak, 2'ye 2 savaşalım ya. Bir tane de adam spamlayayım ben. Ne diyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Abi DS3'te kendimi spamlattırırım.
Of ya.
Gider senin bosslarına amına koyayım, can basarım abi.
Onu sen zaten yapacaksın.
<laughs>
Ya onu zaten yapacaksın yani hani.
Seni poisonlayıp boss'a can basacağım amına koyayım. <laughs> Fair and balance olması için. Ha, bu savaş zor değil ya. Enerji zor, biliyor musun? Hani.
Değil ya aslında.
Ne bileyim, bu savaşı öldün amına koyayım yani.
İki kere.
Üç kere.
İki ya.
Üç. Bir kez daha aşağı düştüm.
O sayılmaz.
Sayılır.
Yok ya.
Oo, güzel güzel. Hem Nishijija hem de Jijijisha'nın bu sollarını aldım abi.
Bu kırmızılık ne ya? Çok komik.
Bunda
Kim bu, Scholar of the First'in mi?
bu Nashandra, The Bone Queen abi.
Nashandra.
Seni bonlamaya geldi.
Niye geldi ya? Ben gelirdim.
Ama abi bilmiyor ki. Sen abi fanboysun.
Aynen öyle.
<laughs> Anlamıyorum ki.
Diyor, dedi ki dark dedi. Aynen.
Bunlar ne?
Aa, bu sana curse vuruyor bu arada.
Ne yapacağım? Ne bok yiyeceğim şu an?
Curse'e immune'sun sen abi. Crown'un var ya.
Nasıl immünüm?
Oğlum Cinayet Resistance Plus 99.
Wow! İki kere aynı yerden düştük. Let's go.
Yemin ediyorum yok ya. Abi niye uzaklaşıyorsun ki boss'tan?
Büyü kullanıyorum.
Niye kullanıyorsun?
Müzik, tip. Hani her şey diyor ki büyü kullan.
<laughs> Ben müziği duyamıyorum abi şu an ama.
Hiperaktif ya. Of ya.
Ne oldu abi?
Çok eğleniyorum abi.
Karamel Tansan'dan mı abi?
Evet, evet, evet.
İstiyorsan abi Japoncasının çevirisini de vereyim mi sana? Deep, deep lore bak. Deep lore şu an iniyoruz abi dur.
Tamam, ben kılıçla mı öldüreyim bunu? Ama müziğe hiç gitmiyor ya.
Ben neyle, ben neyle öldürürsen öldür abi.
Ya arkadaşlığın gücüyle öldürmem lazım ya. Çok net yani aslında.
Aa bak bak okuyorum sana, tamam mı? Çeviriyi okuyorum. Onara traps the lead in farts inside the lung, the source is Japanese.
Ne?
Komike Foromi Vahaha Chorekodo Yasende Torikana Help Volala Yosini Shizenna Melody Uma Uma A A Uma Uma A A Balsamic Vinegar Yapa Irahande.
Siktir ya, çok derin.
Bu deri anlam herkes tam yorumlayamayabilir bunu. Herkesin beyni yetmeyebilir.
Here goes the Nashandra ya. Of ya. Üçüncü geliyor mu?
Geliyor mu?
Yaptığın ayıp ya.
Niye?
Diyaloğunu geçtin lan adamı.
Who cares ya? Aha, Scholar of the First'sin.
Adam <laughs> TM.
Lan damage vuruyor bu sefer.
Ne? Oğlum boss halde de mi damage vermeyecek lan buna koyayım?
E ben bununla nasıl savaşacağım?
Dark Orb'un var ya abi, kullan onu.
Milli insanlar nasıl yapıyor bunu?
42 saat bekliyor abi Vulnerable phase'ine geçmesi için. Abi mesela şu an Vulnerable abi.
Uf.
Kısa süre öyle kalıyor. Kafana ateş atacak.
Ama ne kadar süre bekleyip atacak? Yersem çok komik olur.
O sırada kılıcını da vursan bu arada daha iyiydi. Hani Dark Resistance'ı var bunun. Veya ne bileyim hani spell'ini vurabileceği bir yakınlığa geçsen. Veya hani yaklaşsan bu hayvana, yakından vuran saldırısı yok zaten o çocuğun. Yaklaş, yaklaş, kılıcınla vur falan. Ne olur. Ne olur bir şey yap.
Uf.
Elizabeth Mushroom kullansana, en iyi healing item'ı. Inventory'de bulup kullansana.
Abi şimdi mi?
Evet. Ne abi, bu boss mu seni öldürecek amına koyayım? Saldırıya başlaması 12 saat sürüyor amına koyayım. Abi kullansana ya Elizabeth Mushroom. Hiç kullanmadan yap, bitirmelik olmasın. Gir abi inventory'e.
Yok ya, hiç kullanmadan bitirmek daha cool.
Ama abi çok güzel heal'liyor böyle. Ne bileyim, Bright Bug falan kullan abi hani böyle. Disrespect at abi. Common Fruit kullan. Mesela bunu dodge'lamayabilirdin. Daha disrespect olurdu.
Abi zaten dodge'layabildiğim 3 tane falan şey var oyunda.
<laughs>
Geber ya.
Şimdi abi Fire League.
Yap bari ya. Yap bari ya. Yap bari yap bari ya. Of ya.
Abi benim hep dediğim gibi abi. Bossy McVinegar, you don't need it. I could ride a little girl, a teacher standing on her head. It is the missile game. I am a caramel detective who rarely meets.
Tıt tıt tıt. <laughs>
U, hu, hu, uma, uma, u, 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 uma, uma.
İşte bu kadar ya. Bitti ya. Gerçekten çok keyif aldığım bir oyun oldu. Bir saniyesinde bile sinirlenmedim. Müthişti. Ama ne demişler? Finito giocare, risultato importante. Si ne demek?
Yok lan, onu dememişler. Demişler ki Barisomikosu Yappa Rahende.
Of ya. Demesinler öyle.
Değil mi? Değil mi? Balsamic Vinegar'ın da şimdi ihtiyaç var abi. Sağlığımız için yararlı. Neredeyse Bimcell kadar yararlı. Bimcell. Ayda sadece 35 TL 99 kuruşa. Siz de sadece ve sadece 35 TL 99 kuruşa. Evet, doğru duydunuz. 35 TL 99 kuruşa. 10 MB internet keyfine varabilirsiniz. Ve Bimcell'le sınırsız konuşma.
Ya reklam yapma, reklam yapma.
Ve şimdi ararsanız 0212 777 42 59 bu numarayı şu an ararsanız 2 sim kart veriyoruz. Haydi arkadaşlar.
Tukan, Tukan kaç sosyal kredi almışızdır?
2 sim kart. En az 7.
7 mi? 7 çok az. 3 milyon falan almamış mıyızdır ya?
Oğlum ben Balsamic Vinegar'dan kaybettiklerimizi de sayıyorum abi.
Onu sen kaybettin, ben kaybetmedim.
Az siktir ya.
Tayvan ülke değil. Tiananmen Meydanı'nda hiçbir şey olmadı.
Aynen öyle bir meydan yok.
Hayır, meydan var ama bir şey olmadı yani. Normal meydan bildiğin.
Aha. Evet, evet. Ve Tibet ve Xinjiang antik Çin toprakları.
<laughs> Kesinlikle Çin toprağı. Bu oyundan anladığımız şeyler bu kadar. Arkadaşlığın gücüne önem verin. İşte ne bileyim ya, Dark Souls 2 TM işte ya. Of ya.
Arkadaşlığın gücü kapitalist köpek seni. Tek güç Komünist Partisi'dir.
İşte komünistler de arkadaştır, kardeştir, ailedir.
Komünistler arkadaş mıdır? Seni kapitalist köpek seni. Komünistler yoldaştır.
İşte yoldaş tamam. Yoldaş ne haber ya? Of ya.
Ay, aklıma şey geldi bu arada. Bir tane Çin animesi izliyordum. Aha, güzel espri.
Çin animesi mi?
Animede abi herkes birbiriyle normal konuşuyor, tamam mı? Polis geldi bir.
Nasıl konuşacak kapitalist köpek?
Belli bir noktada polis geldi abi, tamam mı? Polis gelince herkes birbirine abi merhaba yoldaş demeye başladı abi polisin önündeyken.
Hmm.
Bunu gerçekten yapıyorlar mı Çin'de merak ediyorum.
Doğru.
Ama sanırım cidden yapıyorlar.
Kesinlikle yapıyorlar. Yapıyorlar yani.
Hani cidden polis varken komrat diyorlar birbirlerine amına koyayım hani.
Ne diyecek kapitalist köpek?
Merhaba.
<laughs> Polise mi?
Yok abi, yanındaki arkadaşı merhaba komrat diyor. Sıkıntı orada zaten. Hani polis de komratla konuşuyor. Hadi onu anladım. Yanına başka biri geliyor, tamam mı? Ona da ha merhaba komrat, işte polis komratla bunu konuşuyorduk komrat diyor.
Birazcık da Dark Souls 2 TM'i bitirmeden şeyden bahsedelim. Çin Komünist Devleti'nin yaptığı icraatlardan.
Hı?
Uygurlara eğitim verdi.
Nerede?
Ne nerede?
Hem de bedavaya. O Batılılar para bile istemedi.
Bedavaya. Hı, bedavaya eğitim verdi. Ondan sonra küçük ada ülkelerine limanlar yaptı, yollar yaptı.
Evet, evet. Büyük limanlar, büyük yollar hani. Ben şöyle düşün.
Evet,
Ülkenin tüm ekonomisi 20 yıl boyunca çalışsa o limanın yarısını yapamıyor hani.
aynen öyle. Başka ne icraatları var?
Abi yani icraatları çok fazla. Örnek olarak abi Çin'i dünya gücü yaptılar.
Tabii ki.
Onların altında Çince'yi milyarlar konuşur oldu.
İkinci çocuğu serbest bıraktılar.
Evet, evet. Her ülke yapamaz. Her ülke yapamaz bunu yapmayı.
Ondan sonra <clears throat> başka ne olabilir?
Kapitalist köpeklerin parasını çaldılar.
Aynen öyle.
Bu parayı halka dağıttılar.
Siber saldırılar düzenlediler kapitalist köpeklere.
Evet, evet. Kendileri boş yere vakit kaybetmek yerine kapitalist köpeklerin yaptığı şeyleri kendileriyle paylaştılar. Çünkü aslında onların da malı. Çünkü hiç kimse hiçbir şeyin malı değildir. Yani nedir ki abi, altı üstü Apple'ın tüm kodunu çalmışsın.
Huawei'yi, Xiaomi gibi özel yatırımların önünü açtılar. Değil mi?
Evet, evet. Böyle özel şirketlerin önü açıldı. İşte hani en başına tabii ki Sinopec geliyor.
Alibaba.
Hani Chinese State Grid, bunlar dünyanın en büyük şirketleri arasında özel şirketler.
Evet.
Hani kalbimizde yeri cidden özel bu şirketlerin.
Evet.
Onun dışında dünya çapında adil ve insanlarına önem veren rejimleri desteklediler. Venezuela, Burkina Faso, Etiyopya ve Türkiye gibi.
Tabii. <laughs> Türkiye yok.
<laughs>
Evet. Çin devletinin de işte icraatlarından bazıları bunlar.
Evet.
Şeyle kalın. Komünizmle kalın yoldaşlar falan. Evet.
Büyük duvar hepinizi korusun.
Umarım büyük duvar hepimizi korur falan.
Evet, evet, evet. Tıpkı zamanında istilacı Türklerden koruyamadığı gibi.
Allah'a emanet olun.
Niye koruyamadı biliyor musunuz? O zaman imparatorlar komünist değildi.
Kapitalist köpekler. Evet, kapitalist köpekler.
İşte.